Ben de bu kitapları okudum yaz tatili boyunca. Yarın 30 Ağustos Zafer Bayramı, ben de bunları anlatmaya karar verdim. Biliyorsunuz ki bunları okuduğum zamanki videolarımı çektim. Bu yüzden şimdi de size bunları tamamen hepsini anlatmaya çalışacağım yani kısaca. Yahya Kaptan'dan başlayacağım. Yahya Kaptan bizim ilimizi, yani Kocaeli'yi, yani Türkiye'yi, ay Türkiye'yi değil, İzmit'i kurtardı. Yahya Kaptan böyle silah kaçakçılığı yaptı falan, kaçtı böyle gizlice sızdı falan derken Kurtuluş Savaşı'na geldi. Kurtuluş Savaşı'nda aranızda yüzme bilen var mı dedi. Bir tane askere parmak kaldırdı. Ona dedi ki git geminin altındaki kabloyu al ve o kabloyu buraya getir dedi. Adam hemen koşarak gitti. Aldı kabloyu yüzerek. Gitti, kalktı ama maalesef baldırından, diğer baldırından, yani baldırından vuruldu. Hala sürünerek, sürünerek, sürünerek gitmeye devam ediyordu. Tuttu parmak ucuyla vermeye çalıştı ona ama maalesef yerde ölü bir şekilde yata kaldı. Diğer adamsa hayır şans benden ibaret dedi ve birden koşmaya başladı. Fırtınalara koptu. Koşuyordu, koşuyordu ve tabii ki koştu ve her yerinden vuruldu. Ama gene de orada kurtardı ve tanklar birden patladı. Her şey havalara uçtu ve savaşı kazandık. Buraya alkış şeyi yapalım. Ses yapalım. Neyse. Sonra bunu şuraya koyalım kenara hemen. Sırada Casus Mehmet var. Size bu ikisinin, hatta üçünün isminin genelini anlatacağım. Kara Yılan, Kara ismini babasından, Yılan ismini de bir tane yılanla mücadele ettiğinden aldı. Kambur Kerim sonunda dünyayı kurtarmasına bayağı fayda gördü ama maalesef kambur oldu. Bunu nereden baksan 81. sayfada falan öğreniyoruz. Casus Mehmet bir tane askere casusluk yaparak diğer askerlerin kaç kişi olduğunu, nasıl olduğunu, kaç kötü, ne kadar silah olduğunu anlatarak öğrendi. Bu yüzden onun ismini de bu koydular. Dur şunları da kenara koyalım hemen. Sonrasında da Son bir tane anlatacağım çünkü çok fazla bunlar. Bazıları zaten o kadar önemli değil yani böyle şey anlamından böyle. Mesela bunlar çok önemli şeyler bizim savaşım için. Mesela gitsek Hatice Bacı o kadar değil. Oh, burnum <laughs> çarptı. Hatice Bacı o kadar önemli değil ama gene de saygılı anıyoruz onu da. Asker Saime İstanbul'u ve İzmit'i kurtardı. Asker Saime aslında bir tane lise öğrencisi. Bir gün takip ediliyor ve gene milletin çok sevdiği için lan biz bu işi yaparız diyor. Özür dilerim lan dediğim için. Lakabım, kullandığım kelime çok kötüydü. Hepinizden çok özür diliyorum diyor. Ve kurtarmak için böyle planlar yapıyor falan. Böyle yemekler falan veriyor doğru hatırlıyorsam sanırım. Böyle silah falan bağışlıyor. Silah kaçakçılığı falan yapıyor işte böyle. Ama maalesef o da omzundan vuruluyor. Ama çıkarılıyor yani. Çok sıkıntı olmuyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar da. Hepiniz beni izlediğiniz için teşekkürler. Alttaki lütfen şey alttaki diyorum ya, ben YouTube'dan çekmiyorum, Instagram'dan çekiyorum. Lütfen çektiğimiz şeyin üstüne iki kez tıklayıp beğenmeyi unutmayınız. Bay bay.